Selin Hocam, kocamla çok mutluyuz. Her şey yolunda. Ama fark ettim ki arkadaşlarla bir araya geldiğimizde e, sürekli başkalarının karılarıyla beni kıyaslıyor. Bu sebeple karı koca olarak evimize gelen misafir olduğunda ben hanımlarla mutfakta oturuyorum. O da erkek erkeğe oturma odasında otursun. Beni hiçbir bayanla kıyaslamasın diye. Sizce doğru mu yapıyorum diye sormuştum hanımefendi.
Hayır, ona söyleyeceksin. Burası bizim evimiz. Ne sen onu ne o seni. Kimseyi kimseyle karşılaştırmayacaksınız. Pek çok kadın tanıyorum. İşte bak kocası neler almış. Bak onun kocası ne kadar çok para kazanıyor. Sen niye kazanmıyorsun vesaire deyip kavgalar çıkarıyorlar. Annesiyle bile karşılaştıramaz. Bak annem ne kadar güzel pilav yapmış. Öğren ondan. Sana mı sordum öğrenip öğrenmeyeceğimi? Hele başka kadınlarla beni karşılaştıracak. Onun için de sen böyle yapmak zorunda kalıyorsun. Bilmiyorum, istiyorsan böyle devam et ama onun kulağına kar suyu kaçır. Böyle bir şeyden hoşlanmaz.